Pril'in mutfağına hoş geldiniz. Ben Revna. Bu ayın Pril şefi benim. Bugün sizlerle kabak lazanya yapacağız. İsterseniz gelin malzemelerimize bakalım. Tabii ki elimizde kabak var. Ee, kabak dışında ne kullanıyorum? Mantar kullanıyorum, mozzarella kullanıyorum, ee, krem, keçi peyniri kullanıyorum ama dilerseniz başka bir krem peyniri de kullanabilirsiniz. Onun dışında domates pürem var. Ee, birazcık zeytinyağı kullanacağım, karabiber, tuz, sarımsak, birazcık da kekik kullanacağım. İsterseniz gelin tarifimize başlayalım. Ee, ilk önce domates sosumuzu yapmamız lazım. Orta yüksek dereceye açabilirsiniz. İlk önce bir sarımsağımı koyayım. Bir diş sarımsak kullanıyorum. Ardından domates püremi kullanıyorum. İçine böyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı kullanacağım. Hafif karıştırmamız lazım. Bütün lezzetler bir araya geçsin. Şimdi birazcık bekleyeceğiz. Domates püremiz biraz kaynasın. Ardından da içine mantarlarımızı ekleyeceğim. Bu arada eğer mantar kullanmak istemiyorsanız mantar yerine ne kullanabilirsiniz? Mercimek kullanabilirsiniz. Veya kıymalı yapmak istiyorsanız tabii ki de kıymalı da yapabilirsiniz. Kabaklarımızı ince ince doğramamız lazım. O yüzden ben böyle bir mandolin kullanacağım. Ama eğer mandoliniz yoksa ne yapabilirsiniz? İnce ince bıçakla kesebilirsiniz veya doğrayıcı ile yapabilirsiniz. En ince kısmını ayarladım. Olabildiğince ince olsun istiyorum. Ve doğramaya başlıyorum. Şimdi size inceliğini de göstereceğim. Bayağı kağıt gibi incecik kabaklar elde ettik. Bunlar bizim lazanya hamurumuz olacak. Şimdi sosum kaynadı. Sosun içine biraz mantarlarımı eklemem lazım artık ki onlar da pişsinler. E, mantar yerine mercimek de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi şöyle mantarlarımı ekliyorum ki onlar da pişsin. Onları da karıştırıyorum domates sosumla. Sosun içine birazcık tuz ekleyeceğim. Şöyle. Böyle bir çay kaşığı kadar düşünebilirsiniz. Tabii ki biraz değişebilir kişiden kişiye. Birazcık karabiber ekliyorum. Birazcık da dağ keki ekliyorum. Çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Şöyle elimle. Eğer acıyla aranız varsa birazcık pul biber de ekleyebilirsiniz. Birazcık daha kaynattıktan sonra domates sosumuz hazır olacak. Kabaklarım hazır, peynirlerim hazır, domates sosum hazır. O zaman hepsini bir araya getirme zamanı. Şimdi şöyle bir kap önüme aldım. Olabildiğince böyle dar olsa çok daha iyi olur ki kalın bir lazanya elde edelim. İlk önce altına domates sosumu koyuyorum. Güzel güzel yayıyorum domates sosumu. Şöyle ince ince doğradığım kabaklarımı şu şekilde koyuyorum yan yana. Kabaklarımı koydum. Şimdi peynirimi koyacağım. Burada bir keçi peynirim vardı hatırlarsanız. Onu şu şekilde koyuyorum. Şöyle koyalım. Olabildiğince her tarafına yayalım ki her Karesi eşit olsun. Gayet iyi. Arasına birazcık rende mozzarella koyacağım. Dilerseniz rende kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Ama böyle eriyen bir peynir kullanırsanız gayet güzel olur. Şimdi tekrardan domates sosumu koyuyorum. Şimdi diğer katımız için tekrardan kabaklarımı dizeceğim. Yan yana diziyorum. Peynirle son katmanını dolduruyorum. Fırınımı yüz seksen dereceye ısıttım. Önce fırınıma gidiyorum. Ondan sonra da Pril'le bulaşıklarımızı yıkayacağız. Konu bulaşık olduğunda benim tercihim Pril Hijyen. Tek bir damlasıyla yağdan eser bırakmıyor ve tabii ki de bütün bulaşıklarımı tertemiz yapıyor. Lazanyamı kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi sıra sevdiklerimizle sofrada birlikte tadını çıkarmaya geldi. Bu arada otuz bir Ekim'e kadar her aldığınız Pril bir milyon sağlıklı öğüne destek oluyor.